Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Eylül ayı Burç Tarot yorum videolarını çekiyoruz ve şu anda Boğa burcundayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu cumartesi veya pazar günü sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla bana ulaşabilirler. Evet, bunları dedikten sonra bakalım sevgili Boğa burcundaki arkadaşlarımızın Eylül ayında içinde bulunacakları enerjiler nelermiş? Allah Allah. Kartlar bile artık yapış yapış oldu sıcaktan arkadaşlar. Bakalım. Ruh kapısı çıktı. Evet arkadaşlar, ruh kapısıyla beraber e, birçok konuda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz ve bu yeni başlangıçlar gerçekten sizin hayatınızda önemli dönüm noktası olacak başlangıçlar diyebiliriz. Ve şöyle bir şey, e, birçok kısmınız için e, sezgilerinizin artacağı, İçinizden böyle e, bazı seslerin bunu yaparsam böyle olur, şöyle olur gibi sanki sizi yönlendireceği, rüyalarınızda gelecekten haber alacağınız haberci rüyalar göreceğiniz bir dönem. Yani bu dönemde arkadaşlar Eylül ayında daha çok sezgilerinizle hareket etmeniz size kazandıracak diyebilirim. Bahçe ve kapı. Evet, bahçe ve kapıyla beraber bolluk, e, bereket ve güvenli e, hissetme. Evet, sizin için Eylül ayında e, bu durumlar önemli ve kıymetli olacak. Maddi konularda güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz gibi e, bir kısmınız içinse e, kendinizi güvenli ve rahat hissettiğiniz alanlarda bulacaksınız Eylül ayında. Sözleşme. Evet, sözleşme kartıyla beraber <laughs> birçok kısmınız için bağlayıcı niteliği olan e, belgelere imza atacağınız bir dönem arkadaşlar. Bir kısmınız için iş olabilir, bir kısmınız için ev alım satımı olabilir veya başka herhangi bir mülk, e, mal alım satımı. Bir kısmınız içinse evlenme durumları, yani nikah defterine imza atma durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar dedikten sonra haydi bakalım. Eylül ayında sevgili Boğa burcundaki arkadaşlarımızı İş, kariyer, para, maddiyatla ilgili neler bekliyor?
on dört. Şöyle ayı ikiye böleceğiz arkadaşlar. <coughs> Evet, görünüyor. Evet, şöyle baktığımızda Eylül ayında Yengeç Burcu, Boğa, Başak, Oğlak Burcu, Yay, Aslan Koç burcundan veya bu burcun karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler sizin iş hayatınızda önemli ve etkili olacak diyebilirim. Kupa sekizlisiyle aya başlıyoruz. Kupa sekizlisiyle beraber bir kısmınız, bir kısmınız, <laughs> bir kısım Boğa burcundaki arkadaşlarımız iş değişikliğine gidebilir. Hatta iş değişikliğiyle beraber şehir dışına, iş için şehir dışına gitme durumları söz konusu sevgili boğalar. Parayla ilgili, maddiyatla ilgili e, gerçekten dileklerinize kavuşacağınız bir dönem ilk hafta için arkadaşlar. Enerjiler çok güzel. Parayla ilgili güzel dileklerinizi bu dönemde yapmanız önemli ve kıymetli. İş haberi bekleyen arkadaşlarımız hemen ayın başında iş haberlerini alıp iş başı yapma durumları söz konusu ve para yedilisiyle devam ediyoruz. Bir kısmımız e, uzun süredir işle ilgili veya parayla ilgili, kariyer terfiyle ilgili haberler bekliyor olabilirsiniz. Bununla ilgili beklenen haberler gelecek. Evet, bu haberlerin gelmesiyle beraber iş hayatında gerçekten zorlu bir sürece girebilirsiniz. Etrafınızda çok fazla rakiplerin olması söz konusu. Bu rakipler e, ayağınızı kaydırabilir. O yüzden biraz daha dikkatli olmalısınız. İkinci haftadaysa bazı Boğa burcundaki arkadaşlarımın artık belli konularda işle ilgili veya e, çalıştıkları yerde devam mı etmeliler e, veya bu işi bırakıp kalplerindeki, gönüllerindeki işi mi yapmalılar gibisine iki seçenek arasında gidip gelme durumları söz konusu olabilir. Hafta sonuna doğru, ikinci haftanın sonuna doğru çok güzel haberler alabilirsiniz. Bazı Boğa burcundaki arkadaşlarım ortak bir işe, e, iş girişiminde bulunabilir ve bunun kutlamalarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama Bu ortak iş girişiminde özellikle e, çok havada asılı bir durum varsa, mantığınızın almayacağı durumlar varsa dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü burada e, çok da böyle altı doldurulamayan bazı konularla ilgili sizi e, kandırmaya çalışan birileri olabilir. O yüzden lütfen çok dikkatli olun. Çünkü para kaybı yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. Evet, üçüncü haftadan bazı arkadaşlarımız iş kaybı yaşayabilirler ama hemen hemen akabinde yeni iş haberi var ve çok fazla beklemeden hemen yeni işlerine başlayacaklar diyebilirim. Evet, burada para kralıyla beraber e, işle ilgili kendi işini yapan arkadaşlarımızın ekstra çok güzel anlaşmalar yapacağı ve bu anlaşmalardan çok karlı çıkacaklarını söyleyebiliriz ve e, üçüncü, dördüncü haftaya girdiğimizde kariyerle ilgili istediğiniz yere bir adım daha yaklaştınız diyebilirim. Bir kısmınız için istediğiniz terfiyi almanız söz konusu. Aile fertleriyle bir araya gelip miras konularının konuşulma ihtimali var sevgili arkadaşlar. Ayın sonundaysa biraz kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. İşle ilgili biraz böyle e, tembellik, işe karşı bir isteksizlik olabilir ama hemen silkelenip kendinize gelmeniz önemli ve kıymetli sevgili boğalar. Devam edelim. Aşkla devam edelim. Evet sevgili Boğa burcundaki arkadaşlarımızın Eylül ayında aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş? Aşıklar kartı çıktı. Başlangıç aşıklarla çok güzel. Bir de kupa kralımız var. Mis. Ruh ikizi kartımız.
Boğalar hem aşkta hem parada kazanıyorlar. Şimdi öncelikle burçları söyleyelim. İkizler Burcu, Balık, Yengeç, Akrep, aynı zamanda Koç, Aslan ve Yay burcu. Evet, bu burçlardan veya bu burçun karakteristik özelliklerini taşıyan birileri hayatınıza girebilir. Kupa kralı olarak mesela hayatınıza girecek kişi gerçekten duygusal, sizi kazanmak için her şeyi yapabilecek, mücadele edebilecek birisidir. Sakindir, panik yapmaz, maddiyata çok böyle önem vermez. Onun için önemli olan daha çok duygusal ve manevi konulardır. Ee, ve aynı zamanda evet duygusaldır ama özgüvenli ve cesur birisidir. İleri görüşlüdür. Biraz böyle e, bazı konularla ilgili aceleci ve fevri davranabilir. Piyasayı takip eder, e, maneviyata önem verir ama aynı zamanda piyasayı da takip eden e, ve e, şöyle baktığımızda e, gerçekten enerjiktir. Teknolojiye de merakı olabilir dedi kartlarımız. Evet, hayatınıza böyle birisi girebilir. Ve böyle birisiyle daha tanışır tanışmaz e, çok fazla böyle bir çekim hissedebilirsiniz. Birbirinizin ruh eşi olduğunuzu düşünebilirsiniz. Bu kişi gerçekten sizin için şöyle ilahiden gelen bir fırsat, bir şans gibi e, hissedeceksiniz arkadaşlar. Eylül ayında aranızda güçlü manyetik çekim hissedeceğiniz kişi hayatınıza girecek. Bir kısmınız için arkadaşlar burada yine ruh eşini çağırmak var. Yani çok yüksek bir enerjide ruh eşinizle tanışabilirsiniz Eylül ayında. Bir kısmınız içinse hayatınıza girecek bu kişinin çocukları olabilir. Bu çocuklarla ilgili biraz böyle acabalarınız olabilir. Kafanızda ikilemlerde gidip kalabilirsiniz. Ama halledilmeyecek bir şey değil sevgili arkadaşlar. Aklında e, birisi olan, bir e, partneri olan sevgili Boğa burcundaki arkadaşlarım içinse evet, aşıklar ve ruh ikizi geldi. Eğer birbirinizle iletişiminiz yoksa bu kişi hemen ayın başında size bir adım atacak ve diyecek ki ya sen benim ruh eşimmişsin, ben seni çok özledim, sensiz yapamıyorum e, diyebilir ve e, tekrar sizden ikinci bir şans isteyebilir. Bu kişi geçmişte biraz daha böyle maddiyatçıysa, biraz daha böyle cinsel ve tensel duygularla size adım atıyorsa bu gelişinde daha duygusal ve manevi e, bir şekilde adım atacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bir kısmınız için hatta daha birbirinizi tanımaya fırsat olmadan böyle gelgitler yaşamış olabilirsiniz. Bu önümüzdeki günlerde e, birbirinizi tanıyabileceğiniz fırsatlar yakalayabilirsiniz dedi kartlarımız arkadaşlar. Evet, burada e, Bir kısmınız için beraber bir yolculuk, bir tatile gitme durumu söz konusu. Eğer bu kişinin çocuklarıyla ilgili geçmişte bazı sıkıntılar yaşandıysa o sıkıntılar da artık çözülecek diyebilirim. Ama bir uyarımız var arkadaşlar. Özellikle burada e, partnerin hayatında sizinle işi, sizinle ailesi veya sizinle çocukları olabilir. Bilmiyorum. E, belki üçüncü kişi, e, herkes için değil tabii ki. Bir dengede durmayla ilgili sıkıntısı var gibi gözüktü sevgili arkadaşlar. Bunu da not olarak iletmek isterim. Haydi bakalım şimdi dilek zamanı sevgili boğalar. Üç derin nefes alıyoruz. Bir dilek tutuyoruz ve bir kart seçiyoruz. Veya üç dilek tutup üç kart seçebilirsiniz arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Hemen seçemeyen arkadaşlarımız burada videoyu durdurup seçtikten sonra devam edebilirler. Birinci kartımız, evet, pusula. Pusula ile beraber arkadaşlar olayları biraz daha böyle bir gözden geçirmemiz gerekir. E, dileğinizle ilgili konudaki bakış açınızı değiştirmezseniz, aynı şekilde davranırsanız dileğinizin olması biraz zor. Yani bakış açınızı değiştirirseniz dileğiniz olabilir dedi kartlarımız. Biraz muallakta çıkan bir kart oldu. Evet, burada kapı kartıyla beraber e, bir kısmınız için özellikle e, nasıl diyeyim, resmi dairelerle ilgili bir dileğinizse, devletle ilgili, devleti de ilgilendiren bir konuysa, evet, bir haberle, bir imzayla bu dileğiniz gerçekleşecek diyebiliriz. Yakın zamanda bir iletişimle e, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Bu dilekte özellikle aşka dairse, eğer ki kişiler iletişimi yoksa, sanki kişiler kendi köşelerine çekilmiş inzivada gibi bir durumsa artık bu durum ortadan kalkacak diyebiliriz. Güneşin kızı, evet, güneşin kızıyla beraber ee, burada dileğinizin olması için bir bayanın desteği gerekecek arkadaşlar. Evet. Dileğiniz oluyor mu? Oluyor ama bir bayanın desteğiyle oluyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Eylül ayı Burç Tarot yorumunuz bu şekildeydi. Ekim'de görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.